Merhaba arkadaşlar, ben Sakarya ilinin Serdivan Gençlik Merkezi gönüllüsüyüm. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde son sınıf öğrencisiyim. Adım Şeyma. Bugün sizlerle Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan adlı kitabının kritiğini yapacağız inşallah. Cümlelerime Sabahattin Ali'nin kitabında yazmış olduğu şu cümle ile başlamak istiyorum. Herkese umuttan bahsediyorum. İçimde zerre kadar umut kalmamışken diye yazmış Sabahattin Ali. Bu cümle belki de bütün kitabın özeti diyebiliriz. Yani ben şahsımca böyle söylüyorum aslında. Çünkü kitabın iki önemli karakteri var, Ömer ve Macide. Bu iki karakter de birbirlerine zıt olmasına rağmen tamamen bu cümleyi motto edinmiş kişiler olarak geçiyor kitapta. Ömer ne kadar edebi kişiliği olsa da, hayata farklı bir bakış açısına sahip olduğu kanaatine varılsa da arkadaşları tarafından, aslında onlar gibi içerisinde bambaşka bir dünya barındıran, kimsenin bilmediği, herkesten sakladığı, sorunlarını, sıkıntılarını içine attığı bir dünyası var ve bu dünyada hiçbir zaman çıkış kapısı bulamadığını iddia ediyor ve bu çıkış kapısının da aslında içimizdeki şeytan diye nitelendirdiği varlık tarafından cevap bulunamayacağını, herkes herkes için bunun geçerli olduğunu, her ne kadar biz çözüme kavuşturduk, ben sorunlarımı halledebiliyorum deseniz de içinizdeki o şeytanın sizin sorunlarınızı çözmeyeceğini ve iç dünyanızda daima böyle sıkışıp kalış, kalacağınızı iddia ediyor kitapta. Macide ise Ömer'in tam tersi bir karakter. Hayata daha neşeli, daha güzel bakan, arkadaş çevresi ona göre olan, daha dolu dolu bir hayat yaşayan genç kız. Fakat Ömer gibi onun da bir iç dünyası var. O da bazı çıkmazlara giriyor. Zaten bence onları birbirine bu kadar tutkuyla bağlayan şey de iç dünyalarındaki düşünceler diye düşünüyorum. Kitabın başında Ömer Macide'ye aşık oluyor. Çok büyük bir aşkla aşık oluyor. E yine aynı şekilde tabii ki Ömer kendi içinde bunun olamayabileceğini, imkansız bir aşk olduğunu düşünüyor aslında. Fakat ilerleyen zamanlarda çok büyük bir aşk yaşıyorlar. Çok mutlu oluyorlar. Tahmin edemeyeceklerinden fazla oluyorlar hatta. Belki de bu fazla mutluluk onları ayrılığa sürüklüyor. Ne kadar birbirlerini deli gibi sevseler de ilerleyen süreçte hayatın getirdiği cilveler ve içerisinde barındırdıkları düşünceler neticesinde istemeden bir ayrılığa doğru ilerliyorlar. Kitap aslında Sabahattin Ali'nin e, klasik romanlarından birisi. Yani sizi somut düşünceye değil de daha çok soyut düşünmeye iten, kitabı okuduğunuzda "Aa evet ben böyle bir kitap okumuştum" demek için değil de ben bu kitapta kendimi bulmuştum diyebilmek için yazılmış bir kitap diyebiliriz. Hatta e, ben bu kitabı e, seneler öncesinde de okumuştum. Bu program ile bir kez daha okuma fırsatı buldum ve şu cümleye denk geldiğimde seneler öncesinde hissettiğim duyguyu aynı şekilde hissettim. E, sizinle o cümleyi de paylaşmak istiyorum. Kitapta birbirimize rastlamadan evvelki hayatımız sahiden Aramaktan başka bir şey değilmiş. Ne aradığımızı bilmeden aramak diye bahsetmiş. Aslında Ömer Ömer'in de bütün hayatı, bütün yaşamı böyle geçiyor. Hep bir şeyler arıyor. Hep bir şeyler peşinde koşturuyor. Belki de onu yoran, belki de onların aşkının bitmesine, yani aşkının bitmesine değil de birbirlerinden kopmalarına sebep olan bu arayış, sürekli arayış içinde olması da diyebiliriz. Ben bu kitabı okuduğumda sanki Ömer ve Macide farklı insanlar gibi değilmiş de benim hayatımda bulunmuş ya da ben onlardan birisiymişim gibi hissettiğim, o hissiyatı alabildiğim bir kitaptı. Umarım sizler de bu kitabı okursunuz ya da okumuşsunuzdur ve böyle hislere sahipsinizdir. Bu programa tekrardan böyle bir duyguyu yaşama fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.